Arkadaşlar merhaba. E, bugünkü Java'da dersimiz metotlar. Yani e, bir anlamda fonksiyonlar. E, matematikteki fonksiyonların karşılığı olan e, bir takım işlemler şeklinde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. E, metot dediğimiz nedir arkadaşlar? Bunu çok e, karışık bir şekilde gelebilir size. Çok karışık gelebilir ama şöyle basit bir şekilde anlatmaya çalışayım. Çok kolay bir konudur aslında. Şu bir programdır arkadaş. Biz ne yapıyoruz? Ee, biz burada program yazıyoruz değil mi? Şu void main içerisine program yazıyoruz. Ben e, şudur metotlar. Kendi e, programın içerisinde kullanacağım küçük küçük programlar yazıp e, sonra onları bu programın içerisine dahil etmek olarak siz anlayabilirsiniz. Ben hemen bir tane küçük örnek vereyim. Örneğin benim bir e, web sitem var. Web site diyeceğim buna. Parantezlerimizi açıyoruz. Tabi buna parantez değil de yay ayırıcı diyoruz. Ne yapacak? System nokta out nokta println ile benim e, ne yapsın? w w w nokta google nokta com, yani kendi web sitenizi buraya yazıyorsunuz. E, şunda dikkat ederseniz camel casing yazdım. Yani e, ilk baş harfi küçük, sonraki kelimenin baş harfi büyük şekilde yazdım. E, Google nokta com bunu şimdi arkadaşlar yazdım. Ben ne yapıyordum? Burayı nasıl düzenliyordum? Ctrl, Alt, Shift, L tuşuyla düzenleyebiliyordum kodlarımı. Gelip buraya şunu yazmam lazım. Yani küçük bir kod bloğu oluşturdum. Küçük bir kod yazdım ben. Şey, program yazdım pardon. Küçük bir program yazdım ve o programı çağırabiliyorum istediğim zaman ve çok kolaylıkla e, web site demem yeterli arkadaşlar. Bu web sitenin programcının içerisinde ne varsa onu benim ekranıma yazacaktır. Yazsın bakalım. Bakın getirdi, web sitem buraya yazdı. Yani siz nereye, programın hangi bölümüne web site yazarsanız onu getirecektir. Mesela e, bunu böylece yazıp bekletebilirsiniz. Sonra ben bir tane de e, anlaşılması için böyle yapıyorum. Telefon numaramı yazarım. Yani ikide bir system println ile uğraşmak e, istemiyorum. E, telefon numaramı yazıyorum. Ve ben programın herhangi bir yerinde telno yazdığım zaman artık programını da getirecektir. Yani bunu kaç kere yazarsanız yazın e, o telefon numarasını getirecektir arkadaşlar. Bakın telefon numarasını da getirdi. Peki şöyle, yani bir örnek daha vereyim daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi şöyle düşünün. Biz ne yapıyorduk?
Ee, mesela ne diyorduk? Integer x değişkeni, böyle daha iyi anlaşılacaktır umut ediyorum. Integer x değişkeni tanımlıyorduk. Bir tane de integer y değişkeni tanımlıyorduk. Buna da on diyorduk. Sonra bunu e, ne yapıyorduk? Bunu e, toplatmak için system nokta out nokta println ile ne diyecektik? X artı y dediğimiz zaman artık bunların ikisini bize topluyordu. on beş bakın. Peki ben bu kod bloğunun içerisine müdahale etmediğimi, bunu veri tabanından aldığım yahut farklı bir işlem yaptığım, farklı sayılarla uğraşmam gerektiğini düşünün. O zaman da ne diyeceğim? Alta geleceğim. Integer işte x e, z diyeceğim. Eşittir buna da yedi diyeceğim. Böyle böyle bu kodların hepsini tekrar tekrar yazmak gerekecekti arkadaşlar. Onun yerine ben şöyle bir toplama adında bir kod bloğu yazabilirim. Kendi programımı yazabilirim. Topla derim buna. Burada da ne yapacak? Şöyle topla derim ama tabi burada şöyle demem lazım. Değişkenlerimi de burada tanımlarım. E, integer y derim. Ve burada da x artı y derim. Şimdi topla diye bir e, program oluşturdum. Öyle anlayın. Siz metot oluşturdum kendime. E, topla diye bir e, program oluşturdum. Ne yapacak topla dediğim zaman x artı y'yi toplayacak. Ben artık buraya gelip topla, büyük yazmışım baş harfini. Büyük küçük duyarlı biliyorsunuz. Topla dediğim zaman artık burada x, y dememe gerek yok. Burada ne yapması gerektiğini veriyorum. beş ile beşi topla dediğim zaman bakın kendisi verdi x beş y beş olacak diye. Tamamdır, bu kadar basit arkadaşlar. Çalıştırsın. Bakın on yaptı. Ben e, yine bunu kopyalayıp aşağıda yine yapıştırırım. Sadece yapmam gereken sayıları değiştirmek ve yine çalıştır dedim. İkisini de sorunsuz bir şekilde çalıştırır. Çünkü burada ne yapması gerektiğini ben vermiş oldum. Çalıştırsın bunu da. Artık ben bir yerde iki sayıyı birbiriyle toplatmak istediğim zaman bu koddan faydalanabilirim. Yani artık e, şu kodları yazmama, onları tekrardan tanımlamama gerek yok. Topla deyip e, çağırdığım zaman verileri de nereden alacağını söylediğim zaman bunu yapmış olacaktır. Aynı şekilde bir tane de e, çarpım tablosu yaparım. Buraya bir tane de Çarpım diyeyim. Ne yapacak? Burada da x ile y'yi çarpacak. Evet. Tek yapmam gereken burada ne yapmak? Çarpımı çağırıp dört ile virgül dördü çarp demek olacak. Bu kadar. X ile y kendisi tanıdı zaten. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar. Metotlarda isimlerini, yani şu topla falan veriyoruz ya, bunlar sayı ile başlamazlar arkadaşlar. Ee, büyük küçük harf duyarlılığı vardır demin söylediğimiz gibi. Bakın çarptı on altı dedi. Yani kaç tane yaparsanız yapın bu değişmeyecektir. E, boşluk kullanılmaz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. E, bu main metodumuz iki kez kullanılmıyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmiş olun. E, bir metot içerisinde başka bir metot kullanamıyoruz. Sadece şu class main içerisinde metotlar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar gerçekten bu tarz kullanım için çok hoşlar. Yani tekrar tekrar verileri, programları, tabii sizin programlarınız uzun varsayıyorum. E, çok for döngüsü, do while döngüsü içerisinde bazı şeyler yapıyor olabilirsiniz. Çok uzun uzun e, çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. O yüzden onları bir kere tanımlarsınız küçük programcıklar halinde. Bütün programın her yerinde bunları böyle çok kolay bir şekilde çağırıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu metotların da genel yapısı bu kadar. Daha sonra örneklendirmelerimiz yine olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.